Yıl 2001. Milletsiz yapılan siyaset umutları tüketmişti ki bir ışık yandı Türkiye'de. Ve memleket aydınlığa açık, karanlığa kapalı diyenlerin ellerinde büyümeye başladı. Umudu kalmayanların umudu vardı artık. Nereye baksanız onların eserleri göze çarpmaya başladı. Aydınlık Türkiye'nin her yerinde onların izi duruyordu. Tarihin sayfalarına altın harflerle yazılacak bir dönem başlamıştı. Artık Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde AK Parti vardı. Milletten aldığı kutsal emaneti omuzlarında taşıyanların Türkiye ve hizmet sevdası hiç bitmedi. İstikrar ve güven ortamının yeniden sağlanması için, milletin iradesini siyasette temsil etmek için Türkiye'nin partisi hiç durmadan gece gündüz çalışmaya başladı. Her şey Türkiye için dediler ve her şeyi Türkiye için yaptılar. Eğitimden sağlığa, ekonomiden ulaşıma, sosyal güvenlikten uluslararası ilişkilere kadar her alanda devrim sayılacak yeniliklere imza attılar. Nereye bakarsanız onların eserleri göze çarpar oldu. 2002 yılında olağanüstü hal uygulamasına son verildi. Uygulamanın kaldırılmasıyla vatandaşların günlük hayatları kolaylaştırıldı. Ara rejimlerin, sıkı yönetim dönemlerinin ve olağanüstü hal uygulamalarının simgesi ve tamamlayıcısı olan devlet güvenlik mahkemeleri 2004 yılında kaldırıldı. Siyasi partilerin kapatılması zorlaştırıldı. Basın kanununda yapılan değişiklikle basının haber kaynaklarını açıklamaya zorlanamayacağı hükmü getirildi. Cumhuriyet tarihinin en büyük anayasa değişikliği gerçekleşti. 12 Eylül 2010 tarihinde yapılan referandum sonucu kabul edilen anayasa değişikliğiyle kadınlar, çocuklar, yaşlılar, özürlüler, harp ve vazife şehitlerinin dul ve yetimleriyle malul ve gazilere pozitif ayrımcılık getirildi.
Yurt dışına çıkış yasağının kapsamı daraltıldı. Çocuk hakları ile ilgili uluslararası temel ilkeler anayasal güvence altına alındı. Yaş kararıyla atılanlara yargı yolu açıldı. HSYK ve Anayasa Mahkemesi demokratik bir yapıya kavuşturuldu. İnsan hakları ihlallerinden dolayı insanımıza Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuruda bulunma hakkı getirildi. Bilgi edinme yasasıyla şeffaf devlet. Kamu hizmetlerinde açıklık ve şeffaflığı sağlamak amacıyla bilgi edinme hakkı kanunu çıkarıldı. Bu kanun sayesinde devlete ait birçok bilgiye vatandaşlar kolayca ulaşabiliyor, haklarını arayabiliyor ve kamuoyu denetimi yapabiliyorlar. Düşünce özgürlüğünü kısıtlayan Türk Ceza Kanunu'nun 301. maddesiyle Terörle Mücadele Kanunu'nun 312. maddesi değiştirildi. Kürt sorununda çözüm süreci başladı. Devletin geçmişteki ideolojik, inkarcı, tek tipçi yaklaşımı hükümetimiz döneminde maziye karıştı. Demokratik açılım toplantıları kapsamında sanatçılarla, sivil toplum kuruluşları temsilcileriyle, medya yöneticileriyle, yazarlarla ve akademisyenlerle ortak akıl toplantıları yapıldı. Onlar bu memleketin aklı, gönlü ve vicdanı olmak için yola çıktı. Onlar iktidara geldiği günden beri başladığı işi ne yarım bıraktı ne eksik yaptı. Onlar her şeyi hizmet için, kalkınma için, aydınlık Türkiye için yaptı. Onlar sadece bugünü değil, yarınları da düşündü. Türkiye'nin geleceğine ışık tuttu. Onlar milletin gücüne, iradesine inandı ve güvendi. Onlar hep büyük düşündü. Onların hedefi Türkiye'yi muasır medeniyetler seviyesinin de ötesine taşımak.